Gördüğünüz gibi makam arabamla bile geldim.
DEREPAZARI Belediye Başkanı Selim Metin basında çıkan haberlere veryansın etti. Bölgenin tek televizyon kanalı olan Çaytv Haber'e konuşan Başkan Metin, iki ayrı yolda doğalgaz çalışması sebebiyle araç ulaşımı olmadığı yönündeki açıklamaların tamamen yalan olduğunu söyledi.
O röportajı yapan arkadaşlar şu anda evi burada, arabası da orada. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel yollarımız çalışıyor. Ha mutlaka bir sıkıntı var. Ne var? Biz yıllardır bu ilçemizin doğalgazını götürmek için var gücümüzle çalıştık. Yollarımızın altyapısını yaptık. Kanalizasyon suyunu götürdük. Mutlaka bir sıkıntı olacak ama yol çalışmıyor diye bir şey yok. Ne altı ay ya? Şu anda ben makam arabamla geldim. Herkes istediği gibi evine gider. Yalandan altı aydır evime gidemiyorum, yaya gidiyorum diyen insanlara utanıyorum.
Bir gün önce aynı güzergahta vatandaş mağdur olduğunu bu sözlerle duyurmuştu.
Caminin oradan yürüyerek evime geliyorum. E şimdi bu yolu yaparken o yolu bırakmış olsa ben kapıma kadar inecektim arabayla. Ha, haliyle bu yolu yapınca o yolu da yaptı. Yani yapılan hizmet, tamam hizmet yapılıyor ama hizmeti doğru bir şekilde yönlendiremiyorlar. Vallahi ben e, altı aydır evime arabayla gidemiyorum.
Mağduruz, yollarda sıkıntı çekiyoruz.
Araba oturdu, kaldık yolda. Sonra dökülmüş, çıkamadık.
O açıklamaların hemen ardından söz konusu mahalleye kendi makam aracıyla giden belediye başkanı Metin, haberin asılsız olduğunu kanıtladı. Metin, bu haberin bilerek yapıldığını söyledi.
Belediye meclis aday aday olan bir Nihal Hanım, gerçekten onun konuşmasına üzüldüm. Böyle bir şey yok ya. Bu kadar siyasetin de bu kadar çirkef olmasını artık yediremiyorum ya. Burada şimdi bir hastamız var. O hasta bizim hastamız. Zaten biz istedikleri zaman, alo dedikleri zaman biz arabalarımızda hastayı alıp götürüyoruz. Yani bir hiçbir sıkıntı olmadan neden böyle bir röportaj yaptılar? Tamam, bizim yollarımız gayet güzel, betonluyoruz. Mutlaka sıkıntı olacak. Hizmet geldiği zaman sıkıntı olmayacak mı yani? Biz bunları yaparken bu insanlardan yapıyorum. Nihal Hanım üç sefer belediyeye geldi. Benim doğalgazımı, benim doğalgazımı. Biz hiç olmayan imar yolu olmadığı halde biz onun doğalgazını götürdük oraya. Meclisten karar aldık. Bu kararla kolay olmuyor yani bu yollar gelmesi için. Gökyüzünden biz bunlara doğalgaz götüremeyiz yani. Yoksa kazılacak, doğalgaz götürülecek ama gerçekten üzüldüm. Ve benim söyleyecek bir şeyim yoktu. Ben bunu bilerek yapıldığını inanıyorum. Ve ben şu anda makam arabamla geldim. O yollar gitmeyen, altı ay yollar gitmeyen yollarda benim makam arabamla geldim. Ve arkadaşlar kendi arabalarda orada hiçbir sıkıntı yok. Rahatlıkla evlerine gidiyorlar.
DEREPAZARI Belediye Başkan Yardımcısı Hakkı Erdoğan da yalandan haber yapanlara ateş püskürdü.
Üzülmemek elde değil. Ya siyaset o kadar ayaklar altına düştü ki yani bugün e, yarın geleceksin sen belediyede meclis üyesi olacaksın e, ama meclis üyesi olmadan gelip bizi karalıyorsun. Araba inmiyor. Kendi arabaları oradalar, kapıda da, kapıdalar. Her gün buradan aşağı biz inip kontrol ediyoruz. Betonlamamız devam ediyor.
Çalışma yalandan araba tutuyorlar, geliyorlar buraya, dayanıyorlar arabayı batmış gibi. Aman kardeşim taksiyle beraber geldik. Belediyenin makam aracıyla beraber her zaman geldiğim yer. Yani bu kadar utanıyoruz yani, artık yeter. Yani siyaset bu kadar ayaklar altına düşmesi bizi gerçekten yani üzüyor. Üzülmemizin sebebi de bu insanlara karşı bizi yalancı yapıyorlar. Yala, yalancının mumu zaten derler ya, yatsıya kadar yanar. Allah nasip ederse otuz bir Mart'ta da bu yalancıların mumları nasıl yandığını göstereceğiz onlara.
Görüntülerdeki bu yer bir gün önce evlerine yürüyerek gitmek zorunda kaldıklarını söyleyenlerin bulunduğu nokta. Ancak görünen o ki yolda herhangi bir olumsuzluk yaşanmıyor.
Bölge gündemini gün içi ve on sekiz otuz ana haber bülteninden, çay t v haber nokta com'dan, Çay T V Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay T V Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz doksan üç kırk dört elli üç.